Mevsim sıcaklıklarının normalin dışında seyretmesi bazı meyve ve sebzelere zarar verirken bazı ürünlerin ise hasadını geciktirdi.
Mevsim normallerinin üstünde seyrettiğinden dolayı sıcaklar mahsullerin çoğunu yakmış durumda şu anda. Domatesi, biberi, patlıcanı illaki ister istemez fiyatlara yansıyor. Fiyatlara yansıdığından dolayı da halka yansıyor.
Sıcaklıklara rağmen hasadı tamamlanan patates ve soğan mevsim sıcaklıklarından etkilenmeyen ürünler oldu.
Yeterince de patates var. Fiyatlar da yani kışın çok yükseleceğini de sanmıyorum. Yani bu ayarda gider.
Patates ve soğanın hasadının verimli geçmesi ise fiyatları daha uygun hale getirdi.
Şu an patates 13 ile, yani küçük patates 10 lira, 13 ile 18 arasında değişiyor toplam fiyatı.
Havaların mevsim normalleri dışında seyretmesinin yeni meyvelerin hasadını geciktirdiğini belirten pazar esnafı Abdullah Dalcı, yağmurun yağmamasının sebze ve meyveyi olumsuz etkilediğini dile getirdi.
Meyveler şu anda çilek 50 lira, elma 30-35 lira, mandalina 20-25, 30-35 iki cins bulunuyor.